Sol Parti tarafından fahiş elektrik zamlarına karşı başlatılan imza kampanyası pek çok ilde devam ederken partinin yirmi dört Şubat tarihinde açacağı dava için bir yeni stand da Bolu'da açıldı. Elektrik ve doğal gaz faturalarına yapılan zamların geri çekilmesinin yanı sıra enerji dağıtım şirketlerinin kamulaştırılması talebiyle Türkiye'nin birçok ilinde başlattığı imza kampanyasına Bolu'lular yoğun ilgi gösterdi. Sol Parti Bolu İl Başkanı Dilara Kurtuluş, çalışma için enerji şirketleri daha çok kar etsin diye elektrik faturalarımız ikiye üçe katlandı. Tükettiğimiz elektriğin kat be kat fazlasını ödemek zorunda bırakılıyoruz. Bu adil olmayan faturaları reddediyoruz ifadelerini kullandı. Kampanya hakkında konuşan Sol Parti Mudurnu İlçe Başkanı Sinan Cantürk, imza çalışmasının devam edeceğini belirtti.
Şimdi Sol Parti Türkiye genelinde seksen bir ilde ve birçok ilçede zamlara ve pahalılığa hayır e, imza kampanyası başlattı. E, biz de Bolu'da e, vatandaşlarımızın doğalgazdan, elektrikten vesaireden e, yararla yani zarar gördüğü bu zamlara karşı e, burada bugün imza kampanyası başlattık. E, ilgi de güzeldi aslında. E, bu yağmura rağmen, soğuğa rağmen işte halkımız gerçekten e, gelip imzalarını bizle paylaştılar. E, şu ana kadar yüz elli iki yüz arası e, imza topladık. E, güzel gidiyor. Sanırım önümüzdeki hafta içi tekrar e, hava durumuna bakarak üç gün boyunca Bolu'da tekrar imza e, kampanyasını devam ettireceğiz.
Cantürk, çalışmaya farklı kesimlerden insanların da destek verdiğini dile getirdi.
Gerçekten e, doğalgaza, işte elektriğe yapılan zamlardan e, biraz önceki amcamızın bahsettiği gibi herkes çok mağdur. Hiç ummadığımız insanlardan destek görmeye başladık. İşte e, az önce mesela buraya gelip işte ben AK Partiliyim ama gerçekten çok mağdurum. İşte bizim sesimizi kimse duyurmuyor. İşte sizlerin aracılığıyla e, işte e, görüyoruz. Çok mutlu olduklarını falan dile getirdiler. E, bunun için e, bütün Türkiye genelinde zamlara ve pahalılığa karşı, doğalgaza, e, elektriğe yapılan zamlara karşı ayın yirmi dördüne kadar biz e, imza kampanyamızı Türkiye genelinde devam ettireceğiz. Ve e, enerji şirketlerinden davacı olacağız ayın yirmi dördünde Türkiye genelinde topladığımız bütün imzalarla.
İmza kampanyasına destek veren iki torunu okuttuğunu ifade eden Sabri Nudullu şu ifadeleri kullandı.
İki tane torun okutuyorum. bin beş yüz lira ev kirası veriyorum.
Bu ay elektrik ve doğalgaz faturanız ne kadar geldi?
bin iki yüz lira doğal gaz geldi. Ondan sonra beş yüz yetmiş lira elektrik parası geldi. Geçinme durumumuz çok meç-, meçhul.